Spearman. Benim önümde Memo varıyor.
Attım ona parti de at kafası kabul etmedi.
Alo.
Alo. Burak hadi gel Burak
Varıyor.
Nerede
gel. Meyve gel.
Duştaydım, yeni çıktım abi. Bir üç dört dakikaya geleyim eğer varsa yani.
Hmm, gel C C oynarsın. Dur bakayım şunu aradım.
Geliyorum, bir saçım başımı kurutup geliyorum.
Valla parti atıyorum. Blokladı mı beni? Niye kabul etmiyor amına koyayım?
Sana alkış yok anca finger snap.
Bak bak on kere parti attım bak. Siktim sen oğlum buktasın oğlum. Gel yeğenim hadi. Bu gelecek. Burak C C oynar tamam. Samet öne git bari.
Ben gidiyorum, tamam, böyle başlayalım o zaman.
Gir par bir parti atayım diyor.
Onların respawn oturduk mu?
Evet. Zaten. Respawn.
Aldım seni. Sol önüm mageler var.
Gel, aldım senin ne sana parti atıyorum gelmiyorsun ha şimdi. Ama çek bizi oraya başlayalım. Bura resmen alta gitseydik oğlum buraya niye çektin?
Bura resmen değil ya.
Buradan sağ yukarı gitmeyek mi respawn'a? Sağ yukarı respawn.
Bak tepeye yap arkan kafana üç tane adam geliyor.
Tamam, gidiyorum ben oraya.
Çek herkesi gel benimle sola gel tepeye doğru.
Herkes burada.
Tepeye doğru gelin gel gör beni çek vatanı çek. Tepeye gel.
Burada.
A- Amına koyayım, tahmin ederek geldim.
Gel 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 altımda ırk var solumda bilingin var mı?
Hazır hazır.
Tam yaklaş ileri solda hazır iki.
Evet.
Birleştir hazır. Sollu at des vur oraya direkt. Oturdu hepsi tara abi. Aldım onu.
Siz özürlüsünüz galiba.
Nereye vurdun? Z oyna şuna içindekine Z oyna. Arkan dön resmen tepeye şimdi. Onur gelene kadar gel tepeye.
Onur mu?
Bak gelene kadar. Pardon. Koş önüne koş koş. Atla bana gel önüne Z oyna buradan. Oyna oyna altın gelecek.
Aşağı.
Bilgin var mı? Açın.
O şu alta var var.
Bekle gelsinler ağacın altına vuracağım. Koş yaklaş.
Evet.
Tepe altına hazır iki. Bir sollu at des vur ortaya.
Oğlum ben çok güzel atlıyorum bak, adamlar ölmüyor zak diye.
Aldım on bir. Attım C C'nin. Tepeye gel şimdi. Samet'e doğru gel.
Alıyorum ben buraya respawn'ı.
Oyna oyna oyna.
Zank diye oturması lazım lan adamların. Tora tor da oturuyor.
Onur gelene kadar şurada. Oyna Z burada oyna Z. Şu Burak gelene kadar Onur aldım onu bizimkilermiş. Burak gelene kadar kal şurada bir dur. Kılıç basarak vurun dostum.
Kılıç basın, makronuz var mı? Aha sola yapıyor. Yaklaş bana.
Rengin var mı? Bekle gitme gelsin.
Yürüdüm ben.
Kafan kafan bekle açılma buraya atar. Bırak onlar gelsin. Ayık ol solda kalsan.
Tamam.
Ben sağdayım altımda okçular geliyor.
Mageler geliyor ayık ol.
Gittim.
Koş magelere koş koş. Atla oraya git vur. Ölme bir yon alacağım.
Öldüm ben de.
Mele geldi işte bundan bahs. Bekle.
Kaldırırsam ben toplarım. Bir kere at kendine.
At oğlum. Aldım seni. Taşım mı yok?
altı yüz yetmiş dört tane.
Bir dakika. Şimdi aldım. Direkt yap tepe olur gel bana doğru aldım onları. Solun mage var.
Sen koşma işleri.
Eliniz bende hazır iki. bir. Atla bana koş sollu. Vur direkt. Aldım onu. Tara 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 gel son dön respawn'la kal. Respawn'la kal. dokuz yüz gel bana doğru. dokuz yüz altmış aldım.
Yanındayım.
Fullledim.
Mageler geliyor tekrar.
Mayık ol. Kafana Z kafana Z. Aa öleceğim ben.
Aldım ben, topluyorum buraya. Direkt magelere bir linkim var.
Tamam topla.
Aldım hafiften Makan söyledi.
Bir fullledim. Topla sen solun solun Sepultura'ya git. Git git Sepultura'ya atla. Vur oraya vur. Orospu çocuğu ne yaptı bana bir mana çekiyor al beni.
Aldım seni, bana bir on k kaldırsana. Aldım bir varıyor.
Tamam sen topla topla topla.
iki varıyor.
Seri topla.
üç varıyor.
Elini var mı sollu?
Var, atacağım.
Bekle. Tamam bekledim hazır. Sollu git git sola git vur git vur. Buraya git sola. Aldım onu.
Oğlum biriniz gitsin, ben T P yapıyorum lan.
Oğlum, siz niye içimde duruyorsunuz?
Bak tekrar yapıyorum, magelerin numarası yok. Gidin lan. Git mesela.
Bana vuruyor. Git oyna git oyna. Varyo'da git. Mageler oyna git.
Vur yere oğlum direkt ya.
Kür mü oluyor?
Orhan kür ol kür.
Aynen direkt vurun yere.
dokuz yüz altmış aldım.
Ya Burak sen varıyor biliyorsan varıyor da olabilirsin.
Defol ol. Bize oyna.
O da olur. Kür de oynarım. Nasıl istersen.
Yes yok oğlum şu an.
Gerek var mı ki şu an? Tutuyor muyum ama?
Var tabii oğlum gel.
Gel gel, sol aşağıdalar, gelin.
Attım sana ben parti.
Bafil değil mi? Bir dakika. Bafil mi?
Evet bak sağ mageler, Çenzen falan sağ.
Dolap. Bafil.
Gel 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 benimle.
Bir linkim var.
Yaklaşın var yol bekle.
Evet.
Mage ile git önüne hazır. Tor attım sol alta atla vur. Aldım bir yol.
Çıkın geri sonuna bak, Sepultura sola git yukarı.
Ya,
Gel geri on kam yok. dokuz yüz altmış aldım.
yanlış seçtim abi dedim.
Aldım bir yol.
Atles çık, Atles çık.
Arkam vurdu arkam vurdu onu aldım.
Alacağım ben.
Durma Samet durma durma.
Arkaya bir linkim var.
Hazır dön hazır at. Vur oraya. Aldım onu. Oyna efsane
yetmiş beş mi patladı Mia'ya?
Bana bir şey oldu ama.
Mia koşuyor. Dester Mia da hazır. Bir dönüşüne koş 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 koş.
Git niye git niye atla oyna niye atla oyna. Tor attım oraya. Niye atla vur. Aldım onu.
Aldım ben Mia'yı tekrar.
Hamza oyna kafana.
Oğlum sürekli koşun lan biriniz.
Tamam gel benimle yürü. Geldiğinden sonra gel gel yürü. Sol alta gidelim. Gel altta tura gel. Bilgin var mı?
Irkta oynayamayız şu an bence.
Sağ üst sağ üst.
Ben buradayım da bunlardan hangisi C C ya?
Sağ üst.
Mia git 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 git.
Gittim ben.
Geri gel. Hel olan. Yürü.
Dester Mia da.
Öleceksiniz. Bir tur tor attım. Git vur git vur.
Körler.
Git. Alacağım onu. Aldım onu pot bas ölmeyeceksin. Kalan vursun kalan vursun.
Aldım ben Mia'yı. At des Mia, sen de oraya git oyna.
Onu attım sana. Git öne git kaçma. Hep sen benim kafam benim kafam benim kafam.
Git git.
Atla çık oradan aldım onu.
Olamadım mı oğlum hala C C?
Oldum oldum. Skill diyeceğim. Şuradan şey de alayım.
Bekle şu ikiye bakalım.
Ne tarafa attım? Geri orası sanki çok iyiydi Memo.
Şu ilerideki teleportta oynamamız lazım. Sol yukarı çıkmamız lazım.
Tamam, gidiyorum sola.
Atlasanız da ikiye. Oraya daha çok mageler atlıyor.
Dolapta.
Atla ikiye gel.
Oraya gidiyorum.
Tutmuşlar oğlum burayı Memo. Bak diğer taraf daha cafcaflıydı sanki.
Bunlar buraya seri seri atlıyorlar oğlum. Git burada Z öne gelene direkt. Solda respawn'da.
Çekeyim mi Burak?
Ne? Buradayım buradayım gelsene.
Ya tamam.
Respawn'da kal, sağ dibin geliyor.
<laughs>
Oyna Z, Z oyna buradan. Seri seri Z oyna. Açılma respawn'da.
on saniye çık.
Orayı görüyorum. dokuz yüz altmış aldım.
Oğlum burada çok adam var ya.
Gel gel sağ dibe gel, beni gör beni gör. Gel gel Melih'e gel.
Yanındayız.
Gel yaklaş. Yap lan T F.
Ben bence diğer tarafa zıplayayım. Ya da şu diğer respawn'da bekleyeceğiz.
Şu ileri gidelim yarım o zaman. Bence orman yok ama.
Diğer tarafta bayağı vardı oğlum.
Ranka bakalım.
Oğlum bir diğer tarafta Memo. Baksana gel yanıma.
Geliyorum geride sol önün sağından yeme.
Mageler önümde üç parti.
Önünde bilingin var mı? Sağ ileri geri gel yeme.
Hazır.
Bir onu aldım, buraya vuracaklar korkma.
Beni kaldırsana abi.
Ben
Aldım seni de.
Yanındayım. Evet.
Aldım seni Mage ile Mage ile
aldım sen.
Evet.
gördüm Mage ile sollu guardın arkasına hazır.
Evet.
At des vur sollu. Guarda vur.
Sağla aşağı insene. Bir varıyor aşağı insin.
Aldım git sağ ileri, sağ ileri git.
Bir varıyor sadece.
Aldım. Geri geldi, arkam vuracak. Çık geri bir iki diyeceğim ben. dokuz yüz altmış aldım.
Alt ötürü ben tekrar aldım. Diğer varıyor yürüyebilir.
T P'ni yap, T P'ni yap.
Fullledim.
Aldım ben seni. Aldım ben seni.
Arkam geliyor. Durma, aldım ben bir on buraya. Sen T P'ni yap, geri gel.
Burada varıyorlar.
<clears throat> Deniz sola git. Deniz gibi sola gitsin, sola gitsin. Şu muhab koş koş sola koş.
C.
Gel git.
Bak.
Yok. Yok.
Mia'nın kapıya koş hazır. De sol Mia'ya git vur oraya vur. Ananı sikeyim. Sağlı vurdu be.
Devam devam devam. Devam.
Koş koş arkasına doğru git.
C
İleri doğru gel.
Arkasına vur. Vur aldım ben buraya. Yetişirse.
Aa.
Aldım ben T P'yi.
Yap T P'ni.
E, orada kal kanka sen.
İkinci onu al. al.
Geride kal, vuracaklar. Attım bir tek. Yap tepeni sen.
Alt kes o adamların üstüne yürüsene.
Alt, alt kestin, kafaya atlayacaksınız.
İlk.
Yap tepeni hazır. Atlayın Burak'a koşun ileri vur.
Tek. Ben fullledim burayı. Sen
Tamam, arkandan ikiyi ben fullleyeceğim. Dönerlerse. Tamam gel geri, gitme fazla.
sağ.
Gel geri topla.
Biliyorsun teklisini alıyorum.
Bilingin var mı? Bilingin var mı? dokuz yüz altmış aldım.
Hazır.
Tamam bekle, bir tekini aldım. Sollu gel benimle, sağ kuleye atacaksın Blink. Benle gel, soldan yürü. Sol tepe ucu en sola en sola alta gidiyorlar hazır. Koş ileri hazır. Sol alta. At Blink vur oraya direkt.
Evet.
Durdukları gibi vur, kes onları.
Kesin lan hepsini.
Tara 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 tara. Önün önün respawn var bir daha bak.
Tıklayın yukarı gelin sonra.
Ayık ol. Dön geri gel. Tepe var. Sol tepe uç yapıyor.
Bak gidiyorum ben onlara.
Tamam git sağın önün var. Ayık ol. Biringin var mı?
Var var.
Ha, bekle bekle. Sol iki parti birlesin attıracağım oraya bekle.
Birlediğin yere mi?
Bekle. En sol uç gelecek. Şu buraya bir dokuz altmış attım. Gelecek onlar. Gelecek, hazır ol. İki parti koşacaklar. Bekle sol uç. Hazır.
Alttan vurdular orayı. Gel gel sağa dön.
Daha önüne gel, şu Melih'i oynasan. Gel buradan önüne Melih.
Kule vurur, kule vurur.
Fazla gitme, fazla gitme. Önüne burada kal.
Bak ortadaki makelere doğru gidiyorum.
Sol geliyor. Sol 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 sol. Elin solda hazır. Bekle gitme bak gitme.
Bekle bekle.
Kapatma bekle. Hazır. Koş sola şimdi hazır. İleri sollu. At bir link vur oraya sollu.
Ben onu aldım, ikiyi alırsın.
Yetişirse. Altın bir oğlum ırka gitme.
Bak hazırsana yanındayım.
Aldım seni.
Tekini tuttum bezdim.
Ben aşağı doğru ineceğim mecbur.
Aşağı düş. Sana tek atacağım.
Onda yedim. Bir an
Ben bıraktım aldım. Almadım.
Ben varıyorları alıyorum.
sağ
Yap tepe. Arkan respana geldi. Yaparak gelin benimle. Şu sahillere gidelim.
İleri tarafıydı.
Gel gel orada durma. Aldım ya. Karşıdaki respana gidelim. Oradalar. Şu karşı var ya evlerin arası gel yürü. Bilingin var mı?
Yanına geliyorum, bilingim yok.
Vatan aldım tek.
Siplimi çek.
Sprim çektim de adam A F K kaldı.
Çek yürü önüne. Vatanın kafaya koş ileri koş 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 yürü önüne.
Buradayım buradayım.
Desat. Vatanın arkasına oyna git oyna git sola. Devam et devam et.
Tut abi kesti.
Tamam ben arkalarındayım bunların devam et.
Hazır at kesti.
Sağa yanaş.
En sağ bizimkiler sola geldi.
Oğlum hadi alo.
Sola gel sola gel. Lan gel arkaya gel. Yanıma gel yanıma. At bana des. Git buradan öne sağlı.
Sol da var.
Attım bir on buraya.
Ben varıyorlar çekiyorum. Bir.
Vur kafam vur. Torlu bunlar vur. Lan vur. Sprim attım bir tek.
Attım ikiye attım.
Tepe yap tepe yap tepe.
Tekini aldım.
Yapıyorum yapıyorum.
Dağılmayın kanka. Sağa sola gidiyorsunuz.
İç içe kal burada. Bilinkim var sola.
Bekle. Evin solu.
En sağ ağaç vurdu, aldım.
Tam bir dokuz yüz altmış aldım. Em sağa koş oraya tor attım git buraya. Boş vur. Attım bir on.
Oyna oyna yukarı çık. Oyna yukarı çık.
Yukarıdaki teleporta gidelim.
Evet evet.
Orada teleporta kal. Yukarı gel koş. Sağ Çenzen yapıyor.
Topluyor oraya bak sağa.
Çenzen yapıyor sağ çaprazın.
Evet.
Bilelim at oraya blink. Koş ileri sollu. Vur oraya. Kes onu.
Hemen sola dön.
Kes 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 kes. Dön geri gel tepeye gel. Bir full bırak.
Aldım ben de o.
Tekrar destler bende. Ha,
Evet evet.
Üstüne çek.
öldüler.
Kal orada kal orada. Oyna resmen oyna.
Lan vursana.
Geldi vur aldım onu. Vur lan. Koş.
Dokuz altmış
dokuz yüz altmış aldım. Angel bırak.
Onu
Burada kalın, burada kalın, burada kalın. Solda var bak mageler. Ben gittim. Destler magede.
Atma at, at, atma geri at önüne vur.
aldım o.
Bırak.
Lan oğlum biraz erken lan.
Anam.
Diye. Oğlum adamlar ekosu seyrediyor mu? Bak beni siktirtmeyin şimdi beni şimdi ya.
Eko'dan değil oğlum.
Ama neyi vuracak adam?
Ezik, eziklerle de keserler.
Aa kesilmiyor kanka. Ezikle.
Evet geliyorlar tekrar.
Şimdi kaldı gel.
Bir varıyor gitti. Vatansever destler.
Hazır at. At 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 at. Vur. Vur vur vur.
Aldım tekini de.
Geri gel sonra.
Aldım ben Mia'yı tekrar.
Fullledim.
Geri gel respana gel açılma respandan gel gel.
Bırakın toplasın tekrar gelsinler.
Gel gel respan altındalar gel. Kal burada, kal burada sol altından topluyor gidiyorlar.
Bir linkim var.
Bekle buraya atlayacaklar bir türlü bekle. Oyna Z buraya.
Tekrar geliyor. Bir
Altın,
Fulledim.
linkim var.
altın geliyor, sağ altta hazır.
Ne?
Bekle gelsinler. Bekle gitmeyin.
Kalın kalın siz burada, ben gideceğim bir linkle.
Kafana ayık ol, atlayabilir kafan.
Buraya oynayın, gelin yanıma.
Altın gelecek, ayık ol.
Z Z Z Z.
Geliyorlar. Koş oraya hazır.
Evet.
At bir link vur oraya.
Aldım ben.
Tamam, gel gel hemen. Kafamda var yere vursana.
E, arkana da atladılar.
Gel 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 tepeye doğru gel.
Kalın burada, kalın buraya atlıyorlar.
Aynı yer yaptım.
Sol altım yapıyor Onur ton. Sol. Oyna Z'ye kafana kaçırmadan.
Lan bunlar kaçmasın bak şu.
G geliyor, aynı yer geliyor.
Aynı yer.
Koş
Bir linkim var hazır.
Aldım o.
koş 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 hazır. At oraya. Bas direkt.
Koş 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 koş. Tamam sonra onu kes gel, diğeri toplasın.
On yok.
Dön geri gel.
Dönüşüne direkt atarsın buraya.
Bir daha gelecekler.
Red Bull bastınız mı? Kanka var yok.
Hı hı. Evet.
Tekrar geliyorlar. Memo gitti. Destler Memo da hazır.
Ayık ol, ayık ol. Bekle şimdi bekle.
Tamam gel geri. Hazır onu sadece.
Gelme gelme orada kalın. Z oyna. Yaklaşın diyeceğim ben.
Legend chest. Çok iyi.
Yükleme vermiyor ki bana. Şimdi burada açık yüz altmış aldım buraya.
Lan bu nasıl kaçtı oğlum? Bak şunu keseyim.
Fullledim sizi burada. Kafan kafan oyna. Geliyorlar oyna oyna. Açılma resmından. Vur kafana vur. Geliyorlar oyna. Quest atlayacak o mele. Oynat. T B'li malizi vur.
Mage bu mage bir link atabilir. Ben de atacağım. Destler ben de atacağım.
Ayık ol arkamdan oyna. Kafam kafam oyna.
Evet aşağı bir daha varmış mı o?
Uzakta onlar ya. Ölecektir. Benle gel, benle gel.
Döndük sola gittik.
Bana doğru gel, gel bana doğru önümüzde şu alta inelim. Gel sağ benle. Benle yürü. <clears throat> Yaklaş yaklaş ortaya doğru. Önümüzü gördün mü? Blink'in var mı?
Evet hazır.
Tamam yürü önüne.
Sağlı mı?
Sağ, sağlı ileri M C, M C doğru hazır.
Magelere.
Oç kör etti beni bir tür görmüyorum.
Geri çık magelere, deste ben de hazır. Yaklaş at vur.
Hazır. Atma ki atma ki. Durdukları gibi vur, ölecekler vur.
Dön sola geri gel sonra.
On yok mu?
E fullledim burayı. Kafam burada resmen şu ortada kalsana mı oraya? At gel gel.
Aynen.
Buraya mı atlıyorlardı lan sahil?
Yok yok.
Bura bura burası respawn. Aynı zamanda burası respawn.
Hayır hayır.
Değil mi?
Burada değil.
Hayır.
On kaç tane
Hayır. Bir
Pardon.
Gel gel gidelim.
tepe bir de öbür taraf.
respawn'ı var bunların ama?
Gel gel gel. Koş önüne.
Aklımın diğer şeyde kalmış ya.
En sağa bak.
Elingin var mı?
Yok şu an.
Çaktırmadan en
En sağ ağaç geliyor. Koş oraya biri gitsin. Attım bir yol.
Aldım. Almadım.
Aldım ben alt F dördü.
Hazır. At bana des vur kafam buraya vur.
Aldım.
O ne lan?
Ananı sikim kase git.
K S mi gitti amına koyayım? Zelikat aldım bir tekniğini.
Ee,
Gel geri bir daha. Şu sola gidelim. Şu soldaki respanda oynayalım.
Aynen aynen.
Beni öne alırsın Mage. Bir aldım.
Fullledim ben buraya. Sağ önüm burada respawn atlayacak. Şu kafan. Oyna şuraya. Sağlı oyna gel size oyna şunları.
Burası da resmen değil, aşağısı.
Ama oyna şuraya oynayacağız.
En sol.
Hayır.
Sola bir linkim var bak yukarı.
Bekle. Gelsin bir bekle. dokuz yüz altmış aldım. Orta dört kule geliyor sağ. Aykol hazır. Bekle, en sağ okçuları gördün mü?
Nereye? Evet de orası çok dip.
Bekle bekle. Gelecekler gelecekler bekle. Hazır bekle söyleyeceğim ben. Şurayı boş geç. Şuradan meş geliyor dört kule. Bekle koşacaklar buraya.
Evet.
Ayık ol. Bekle. Gelecekler gelecekler. Tor atacağım direkt atlayacaksın. Fullledim sizi ben burada. Hazır bir dokuz yüz altmış aldım. Guard'ın içi geliyor. Hazır elin orada. Hazır iki. Bir daha fulle burayı.
Ben fullledim.
Sağlı okçular da çok iç içe sanki lan.
Hazır. Gelecek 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 gelecek. Önün gelecek. Bir mana bastım.
Geri çıksanız abi.
Bir dokuz yüz altmış aldım. Bir tane fullledim. Sol ağacı gördüm. Geliyorlar. Hazır.
Evet.
Oraya yaklaş şimdi. Hazır. At bir link var oraya.
Aldım.
Çık geri.
Beni kaldırsana Memo.
Bir on kaldım. Bakayım neresi. Alacağım, geri çıkman lazım direkt.
Elim sende.
Aldım tekneni.
Topluyorum ben. Bir varıyor.
Yap tepeni, yap tepeni, yap yap yap.
Sol alta inelim mi? Sol alt biraz karışık sanki. Yok ama değilmiş.
Burada, bu şu an burada. Karı çok
Sağ ol.
Aa buradan tam ortaya Memo. Tam ortaya, tam ortaya. Outcast üstüne.
Bilingi var mı? Evet var.
Var var. Bekle geliyorum bir dakika.
Bekle.
Evet.
Okçulara.
Ben fullledim.
Az en son meç geliyor. Geri gel bir tur. Yeme oradan. Bir fullleyeceğim seni.
Kaldırsana.
Ölme.
Anasını.
Meç vuracak. Aldım seni bir tur.
Elim sende.
Bekle.
Ben öleceğim.
Geri gel bir teklimi alayım bir.
Diğer taraftan da vurdum.
Bekle ben kaldıracağım seni şimdi. Kendimi tutayım. Oğlum mana çekiyor durduk yere bu geri zekalıya. Bekle bir onu aldım.
Okçular çekiyordur ya.
Hazır. Aldım seni. Geriye çık, teklini aldım ben senin. Kit yedim. Ananı götür.
Outcast'ı aldım ben.
Fullledim ben. Al beni.
Vatansever aldı. Top ben topluyorum bak Outcast.
Aldım bir on.
Sağa okçulara doğru gitsene.
Memo.
En sağ okçuya tor attım. Sağlı vatanın kafaya. Atla vur atla vur atla vur atla. Angel de basıyor bu.
Memo bir elok atıp geliyorum kuzen.
Okey aldım bir on.
User disconnected from your channel.
Bir on. Aldım.
Geri gel geri gel geri gel.
He.
Öleceksiniz. Bir teklini aldım. Kafamıza yönelim.
Nereye?
Altın geldi. Güzel. Rush, Rush'ın kafaya vur. Mustafa'nın kafaya Angel bas. Aldım bir on.
Kür.
dokuz yüz altmış aldım.
Nereye gelmişler?
On canı kaldı amına koydum.
Bir teklini aldım.
Vatan
Amına sokayım. Çık geri. T P yap T P yap.
Evet herkes burada.
dokuz yap.
Bir fullledim. Sol tepe bir daha. Bilingi var mı? Hazır.
Hazır.
At.
Outcast hazır.
Vur oraya. Alt kes atla vur. Oğlum bir kişi gidip vuruyorsunuz ya.
Niye bileyim ki kuzen?
Öldük kanka arkanızda.
İçindeyim adam.
Kaldır kaldır.
Geri gel.
Kanka at bir link dedin sonra outcast.
Bekle aldım.
Ben gittim bir.
Ölmezsiniz diye Magi'ye bir link at dedim. Gel geri bir tur. Topla partiyi bekle.
Az geride kalsanız abi.
Kür aldım. Tekini aldım.
Bekliyorum ben. Oğlum mele geldi. Bilingin var mı?
Yok şu an.
Tamam gel bana düz oyna gel.
Solu gel, solu gel. Benden elim bende, elim bende. Sol alta doğru gel Meli'ye doğru. Yaklaş yapıyor. En sola düş. Gel gel buraya açmışlar.
Ne oldu ki?
Koş alta.
Nereye geldik diyor ya.
Sağ çadır da meç var. Oraya koşabilirsin.
Evin önüne mi gelmişler?
Koş sağ ileri çadıra doğru. En sol bana hazır iki. bir. Atla bana koş toğuna. Vur direkt. Gel toğunda kal. Açılma. Direkt atlayacaklar. Kafanda kal.
Me Meşlere gidiyor. Gör beni. Vatan sever.
En son.
En sola ayık ol.
Tek zaten aldım onu.
Atla atla atla. Ona olur atla vur oraya. Bir dokuz yüz altmış attım. Geri gel şimdi. Gel toğunda kal.
Bir C C.
Oyna kafama. Oyna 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 oyna. Aldım ben. Oyna kafama. dokuz yüz altmış Z. Sol dip yapıyor. Gel Meleğe gel. Ölürler mi lan?
He?
Koş önüne de bir yaklaş.
Alt kesti hazır.
Oğlum ben
Atla bana bana atla bana atla git duvara bak. Git, git Z oyna.
ben ton atıyorum.
Z oyna. Niye?
Babam bir gelmiş.